Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere CS GO FPS arttırma nasıl olur onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar masaüstü sağ tuş yapıyoruz. Kişiselleştirden masaüstü arka planımızı düz renk yapıyoruz arkadaşlar. Normal resim olursa bu sizin alt tab yapış geçişlerinizde sizin bilgisayarınıza etki eder arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu masaüstü ekranınızdaki bütün bu dosyaların hepsini bir dosyaya yapabilirsiniz. O da sizin yararınıza olur. Ondan sonra CSGO oyununa giriyoruz arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Ondan sonra ayarlar, görüntü. Ondan sonra gördüğünüz arkadaşlar üzere burada görüntü modu, dizüstü şey, devre dışı, otomatik yüksek, bunlar çok düşük yapıyoruz. Otomatik yüksek, bunu düşük yapıyoruz. Ondan sonra devre dışı, o düşük. Buradaki çok yüksek veya yüksek olan ayarları düşük yapıyoruz arkadaşlar. Diğerlerini gösterdiğim gibi, benim de yaptığım gibi devre dışı yapıyorsunuz. Doku filtreleme, iki doğrusal yüz süzme. Diğer dikey eşitleme devre dışı, hareket hızı, bunlar vesaire hepsi devre dışı oluyor arkadaşlar. Çok düşük, düşük veya devre dışı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sizin oyununuzdaki FPS'inize %100 etki yapıyor. Bu ayarları yapın arkadaşlar. Ondan sonra daha sonra gelin başlata çalıştır yazın. Çalıştır yazdıktan sonra enterlayın. Buraya yüzde işareti koyuyoruz. Ondan sonra temp yazıyoruz. Tekrardan yüzde işareti koyup enterliyoruz. Gelen dosya yerinden, açılan dosyadan burada CTRL A yapıp komple işaretliyoruz. Shift Delete yapıyorsunuz ve arkadaşlar bunların hepsini siliyorsunuz. Gelenlere devam deyin. Devam deyince silinirse silinsin, yoksa atla tuşuna basıp atlayın. Onlar kalsın. Ya çalışıyordur ya da gereksinim bir dosyadır. O yüzden onları da dursun, atlayıp geçin arkadaşlar onları da. Bunlar kalsın. Bunlar zaten Camtasia'nın kendi programları, video çekerken açmışım. Şu anda açık olan uygulamalar. Daha sonra arkadaşlar başlata gelip burada odaklanma yardım ayarları yapıp odaklanma yardım ayarlarındaki hepsini kapalı yapıyorsunuz. Sizde açık olur. Ben bunları yaptım arkadaşlar. Açık durumdaydı. Kapalı duruma getirdim. Bunları da kapalı duruma getiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bu sefer geliyorsunuz buraya gizlilik ayarları yazıyorsunuz. Gizlilik ayarlarının hepsini kapalı duruma getiriyorsunuz. Bunların açık olmasına gerek yok. Herhangi bir gereksinim duyulmuyor. Bunlar kapalı olduğu sürece sizin FPS'iniz artar. Sonra mürekkep oluşturma yerine gelip onu da kapalıya çeviriyorsunuz. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar etkinlik geçmişine. Etkinlik geçmişi herhangi bir olmasına gerek yok. Etkinlik geçmişini de temizleyin. Bunlar sizin boşunuza yeri kaplar ve sıkıntı, bilgisayarınızı yavaşlamasına neden olabilir. Sonra arkadaşlar arka plan uygulamalarına geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Bunların da hepsini kapatıyorsunuz. İstediğiniz açık olmasını istediğiniz uygulamalar varsa aşağıdan kendiniz tek tek seçebilirsiniz. Öyle bir özellik de var.
Ben genel olarak hepsini kapattım. Daha hızlı FPS almak için. Sonra arkadaşlar arama izinleri, izinler ve geçmişler. Buraya geliyorsunuz. Burada Microsoft hesabı geçmişi, iş, okul vesaire cihaz geçmişine gerek duymuyorum. Bunlar da FPS'i etkiliyor. Arkadaşlar daha sonra biliyorsunuz bilgisayar uykuya alabiliyor. Güç ve uyku yerine geliyoruz. Başlattan arama yerine yazıp buradan ek ayarlara basıp burada dengeli ve önerilen yani var ama biz yüksek performans seçiyoruz. 1-2 lira elektrik faturanız yüksek gelir ama siz bunu seçin. Oyuna geçip göstereceğim şimdi. Oyundayız. Gelmişken buraya şu ayarımı da yapayım ben. Arkadaşlar daha önce 80-90 FPS alıyordum. Şu anda kaç FPS alıyorum görelim bakalım. ESC'nin altındaki E tuşuna basıp konsolu açıyoruz. Konsoldan artı graph yazıp gördüğünüz gibi FPS ayarlarımızı açıyoruz. FPS ayarlarımız şu anda 120-130 arasında oynamakta gördüğünüz üzere. Arkadaşlar yere doğru baktığınız zaman FPS'iniz daha çok gösteriyor. Şimdi onu da göstereceğim size. Videoyu izlediği beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle size ben şeyi de göstereyim. Yere bakınca FPS kaç aldığımı da görün. Genel olarak ayarlar işe yaradı. Bakın 250-270 alıyorum. Herkese teşekkürler.